Merhaba arkadaşlar, 9. sınıfların matematikteki son konusu olan verilerin grafikle gösterilmesi konusunu işleyeceğiz bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar grafiklerle ilgili sorular çözeceğiz. Yani grafik okumayı göstereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar birkaç tane ifade göstermek istiyorum size. Grafikteki dizilerin aşağıdaki adımlar izlenir diyor. Birinci adımımız ne olacak arkadaşlar? Veriler küçükten büyüğe doğru sıralanır. Hatırlayın mod medyanda biz bunları yapmıştık. Standart sapması falan onları bulmuştuk. İkincisi ne? Açıklık. Açıklık arkadaşlar her zaman şöyle yapacaksınız. En büyük değerden en küçük değeri çıkartacaksınız. Buna açıklık diyorduk biz. Hatırlayın. Grup sayısı. Eğer ki bu bir tabloysa bakın aşağıda mesela burada var. Bunu kaça ayırmışlar? 2, 4, 6, 8, 10'a ayırmışlar mesela. Buna ne diyeceksiniz? Grup sayısına 10 diyeceksiniz. Peki grup genişliği ne demekmiş? Arkadaşlar ilk önce açıklığı bulacağız ve açıklığı kaça böleceğiz? Grup sayısı kaçsa o sayıya böleceğiz. Mesela bir örnek vermiş size. 25 kişilik bir sınıfta öğrencilerin matematik sınavından aldıkları notlar. Ne yapacağız arkadaşlar? Karışık halde verseler dahi ilk önce küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Grubun açıklığı şimdi 10 gruplu demiş. Demek ki neyi belli arkadaşlar? Grup sayısı belli. Grup sayısı neymiş? 10. Peki açıklığı nasıl buluyorduk? En fazla olandan en az olanı. Yani burada en fazla olarak neyi görüyorum? Ben 100'ü görüyorum. En az olarak neyi görüyorum? 5'i görüyorum. O zaman 100'den neyi çıkartacağım? Buradaki gibi 5'i çıkartacağım ve 95'i grubun açıklığını bulmuş olacağım. Peki grup genişliği ne demek? Yukarıda görüyorsunuz arkadaşlar açıklık bölü grup sayısı. 10 gruplu ise o zaman 95'i kaça böleceğiz? 10'a böleceğiz. Farkındaysanız küsuratlı varsa arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Yuvarlama yapıyorsunuz. 99,5 ise yani 9,5 ise 10 diye alacaksınız bu ifadeyi. Şimdi gelelim bir tane soru göstereceğim size. Bunun adı arkadaşlar nedir? Sütun grafiğidir. Sütun grafiği nedir? Bakın şöyle tam gözüksün. Araba sayısını vermiş, araba yaşını vermiş arkadaşlar. Araba sayısı ve araba yaşı var. Şekildeki histogram bir mahallede bulunan araba sayısı ve yaşlarını göstermektedir diyor. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayalım. Şimdi arkadaşlar grup sayısı farkındaysanız kaç tane sütun var? Şu şöyle pembe çizili boyalı olanlar 4 tane. Hemen A'yı 4 olarak bulduk. A 4. Gelelim B'ye. Grup genişliği. Arkadaşlar deminki formül değil mi? Deminki formülde ne yapıyorduk? En büyükten en küçüğü, yani bir kere açıklığı bir bulalım. Açıklık bölü grup sayısıydı. Şimdi açıklığımız nedir arkadaşlar? 250'den neyi çıkartmamız gerekecek? Bakın en fazla olan 250. En az olan bakıyorum şurada 100'ü gösteriyor. O zaman 100'ü çıkartacağız. Bölü Peki arkadaşlar kaç tane grup sayımız vardı bizim? 4. Şimdi arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? 250'den 100'ü çıkartıyorsunuz. 100, 150 bölü 4. Küsuratlı bir şey gelecek kesin. Çünkü tam bölünmez. Evet arkadaşlar. 15'in içerisinde 3 defa var. 3 kere 4 12, kalan 30. Yani buçuklu demiştim ya, 37 buçuk tam, evet 37 buçuk. Peki bir ben neye tamamlamış olacağım ben bunu? 38'e. En çok araba hangi yaş grubundadır? Arkadaşlar en çok araba farkındaysanız 250'de var. En fazla bakın tabloda gösterdi 250. Neyi gösteriyor bu? 6 ile 10'u. Yani C'ye ne diyeceksiniz arkadaşlar? 6 ile 10 yaş arasında. Grup açıklığı en az kaç olabilir? Ay pardon, şunu mu atladık? Denizli'yi atladık pardon. En az araba hangi yaş grubundadır? En az olana bir bakın arkadaşlar. Burada var 16 ile 20 yaş arası. Grup açıklığı en az kaç olabilir? Arkadaşlar grup açıklığı E'ye de şöyle yazalım. Şimdi 16 eksi ne diyeceksiniz? 5 diyeceksiniz. Bakın arkadaşlar 20'yi almıyorum. 16'yı buradan mesela en şöyle tam tersine yapmayın sakın. 20'den 0'a çıkartmıyoruz. Farkındaysanız en az olması için en büyüğün, en büyüklerin en küçüğü, en küçüklerin en büyüğünü alıyoruz. Yani 16'dan 5'i çıkartmam gerekiyor. Kaç diyeceksiniz? 11 diyeceksiniz. Şimdi burada yine aynı şekilde sütun grafiği var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kaç tane grup sayısı varmış? Mesela yukarıdaki soruda mesela A şıkkında grup sayısı kaçtır diyor ya. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mesela bu sorulsaydı 7 diyecektik. Peki ne sormuş bir bakalım. Bu öğrenci istikrarlı çalışan bir öğrenci midir? Arkadaşlar istikrarlı ne demek? Düzenli olarak sabit. Ya sürekli artsaydı ya sürekli azalsaydı ya da aynı seviyede gitseydi istikrarlı diyecektik. Niye? Şimdi bakın bir 70, bir 110, sonra inmiş 60'a, sonra ne olmuş 100 olmuş, sonra 110 olmuş, sonra 130, hop nereye inmiş? 50'ye inmiş. Sizce bu düzenli olarak çalışan bir insan mı? Değil. Farklı farklı puanlar almış, farklı farklı soru sayısı çözmüş. Yani bu istikrarlı olamaz arkadaşlar. Peki çözdüğü soruların aritmetik ortalaması derse ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar ilk pazartesi günü ne kadar çözüyor bu arkadaş? 70. Şimdi geldiniz 70'i aldınız. Salı günü ne çözüyor? 110. 110'u da aldınız. Çarşamba günü ne çözüyor? 60. 60 aldık. Perşembe 100. Cuma 110. Cumartesi bakın arkadaşlar 130.
Cumartesi, pazar ne alıyor? 50. Biz bunları kaça böleceğiz arkadaşlar? Hop. Tabii ki de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'ye böleceğiz. Biz hepsini toplayıp kaça böleceğiz arkadaşlar? 7'ye. Toplayalım. 180, 240, 340, 350, 450 değil mi? 450, 500, 630. 630 bölü 7. Yani ne olacak arkadaşlar cevabım? 90. Peki arkadaşlar, sütün grafiği ile ilgili biraz daha şöyle mesela burada hazır vermiş ama ben yine de okumayı istiyorum size. Kar yüzdesi demiş. Kar bölü alış fiyatı. Şimdi arkadaşlar karı bulmak için ne yapacakmışım? Bir bakın. 60'tan 50'yi çıkartıyorum. Çünkü satış fiyatımdan alış fiyatımı çıkartırsam. Mesela arkadaşlar siz bir ürünü 50 liraya aldınız. 80 liraya sattınız. 50'yi aldınız, 80'e sattınız. Arkadaşlar 80'den 50'yi çıkartırsanız 30 karınız olur. Kar ne demektir? Yani 60'tan 50'yi çıkarttığımdaki 10 lira benim lira ile olarak veriliyorsa lira, TL derseniz TL hiç fark etmez. Kuruş derse kuruş. Ona göre yazacaksınız. Bunu TL olarak istiyor. 60 TL'den 50 TL'yi çıkartıyorsunuz, 10 TL. Peki bölü alış fiyatı. Kar yüzdesi çünkü 10 bölü 50, 1 bölü 5. Sadeleştirdiniz. Aynı şekilde diğerlerini de yapıyorsunuz. Mesela bu ne demekti? Satış. Bu alış. O zaman 50'den 45'i çıkartıp ne biliyoruz arkadaşlar? Alışa. Yani 45'e böleceksiniz. Tek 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 göstermiş. Sadece okumayı gösterdim ben size. Hepsini tek tek anlatmayacağım. Gelelim buna. Çizgi grafiği. Verilerin yatay ve dikey eksenlerindeki değerleri sürekli çizgilerle biriktirmesiyle elde edilen grafik çizgi grafiğidir. Çok güzel. Peki arkadaşlar sıcaklık değerini vermiş ve günleri vermiş bize. Bu il neresi? Ankara'nın bir haftalık sıcaklığını göstermekte. Yani pazartesiden başlıyor arkadaşlar pazara kadar, yani 7 günlük bütün olayı söylüyor. Peki en düşük ve en yüksek sıcaklıklar hangi günlerde tespit edilmiştir? Çok güzel arkadaşlar bakın. En düşük sıcaklığı farkındaysanız 22, en fazla sıcaklığı da 30 olarak vermiş. 20'yi gösteren bakın kesiştiği nokta burası, yani çarşamba. En düşük çarşamba, en yüksek de ne olacak? Bakalım 30'u hangisi veriyor? Hangi güne denk geliyor? Cumartesi. Cumartesi. Ankara'nın verilen haftada ortalama sıcaklığı kaç derecedir? Ne yapacaksınız arkadaşlar? Hepsini yine aynı şekilde Ne yapacağız? Mesela pazartesi günü 24, salı günü 26, çarşamba günü 22, perşembe günü nereye denk geliyor? 24. Cuma günü nereye denk geliyor? 26. Cuma 26, cumartesi 30, pazar nereye denk geliyor arkadaşlar? 28'e. Peki bizim haftada kaç günümüz vardı? 7 günümüz. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Hepsini toplayıp 7'ye böleceğiz. 24, 26 daha 50, 24, 26 daha 50, 28, 22 daha 50. Arkadaşlar ne oldu? 50 buradan, 50 buradan, 50 de buradan, 150. 150, 30 da burada var. 180. 180 bölü 7. Şimdi bir kere şöyle direkt göstereyim de daha iyi olacak. 2 kere 7 14, kalan ne? 40. Arkadaşlar 40'ın içinde 7 5 defa var. 5 kere 35, kalan 5. Yani 25 nokta bir şey diye gösterecek. Yani 25 olarak alabilirsiniz soruyu. Şimdi arkadaşlar bu sefer yukarıdaki grafik Türkiye'nin yıllık buğday üretimi gösterilmektedir diyor. Farkındaysanız ton, milyon cinsinden yılları da vermiş. 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015 yılları arası. Türkiye'de buğday üretimi istikrarlı mıdır? Nedenlerini tartışalım diyor. Şimdi arkadaşlar istikrarlı değildir. Niye? Farkındaysanız 2010'da 18 ton diyelim ona. 2011'de 19 olmuş. İşte değişmiş, yani sürekli değişmiş, istikrarlı diyemeyiz. Peki B'ye geçelim. Buğday üretimi bir önceki yıla göre en fazla hangi yıl artmıştır? Artışı bulmak için ne yapacağız? Şimdi burada bir yıl geçti farkındaysanız. Arasındaki ton farkı nedir arkadaşlar? 1 ton. Şuraya 1 diyelim. Peki 2011 ile 2012 yılları arasındaki ton farkına bakın arkadaşlar. 3 ton var. Değil mi? Peki 2012 ile 2013 yılları arasında kaç ton var arkadaşlar? 2 ton. 2013 ile 2010 değişmemiş. İkisi de 20 ton. 2014 ile 2015 yılları arasında bakın arkadaşlar 20'den kaça gitmiş? 24'e gitmiş. Yani 4 ton var. En fazla farkındaysanız 1, 3, 2 ve 4 çıktı. En fazla hangisini yazacaksınız? 2014 ile 2015 yılları arasında artış en fazla olmuş.
Yine bir daire grafiği var arkadaşlar. Bize bir tane daire vermişler. Daire kaç dereceydi? 360 dereceydi. Bunu sakın unutmayın. Mesela yakıtı vermemiş. Biz bunu bulmamız gerekiyor. İlk olarak değil de soruda isterse bakalım soru ne isteyecek bizden, ona göre yol çizeceğiz. Şimdi arkadaşlar hepsini vermiş. Yakıtı vermiş, işte yiyecek vermiş, kira vermiş, gıda vermiş. Yandaki grafik bir ailenin aylık harcamalarını göstermektedir. Ailenin aylık geliri 2880 TL diyor arkadaşlar bize. Yiyecek giderleri tüm giderlerin yüzde kaçıdır diyor. Şimdi biz burada bir oran kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Daire kaç dereceydi? 360 dereceydi. 360'da bize ne istiyor? Yiyeceği istiyor arkadaşlar. Yiyecek kaç derece? 72 derece. Tamamının verilene oranı bakalım. Arkadaşlar yüzde olarak istediğine göre yüzde kaçı? 360'ın 72'ye, 100'ün x'e. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İçler dışlar çarpımı. Yani doğru orantı yaptım ben şu an burada. 360 çarpı x, 100 çarpı 72. Şimdi her tarafı x'in yanındaki sayıya bölüyorduk her zaman değil mi? X yalnız kalması için. Şu sıfırla şu sıfırı götürdüm. 72 36'nın 2 katıdır arkadaşlar. 2 kere 10'dan cevabımız ne gelecek? 20. Burada da zaten var sorunun cevabı. Peki arkadaşlar kira gideri kaç TL diyor. Şimdi arkadaşlar dairenin açısı tam bir tur attığı için 360 dereceydi. Peki kiraya bakalım. Kira burada 150. 360'ın 150'ye derece derece, ikisi de derece farkındaysanız. TL dediğine göre bu sefer paraya bakacağız. Yani 2880 bu adamın maaşının tamamı, yani aylık geliri bu. Kaç TL'dir diyor. Tamamının istenilen duruma, tamamının istenilen duruma. Ne yapıyorum? İçler dışlar doğru orantı yapacağım yine aynı şekilde. 360 çarpı x, 2880 çarpı 150. Şimdi her tarafı yine aynı şekilde arkadaşlar. Kaça böleceğim? 360'a böleceğim. Sıfırları götürdüm. Bunu 3'e bölsem 5. Bunu 3'e bölsem arkadaşlar 12. Peki sadeleştirelim. X'i de 2'ye bölünür arkadaşlar. 2'ye böldüm. Bunu da 2'ye böldüm. 1, 4, 4, 0. Tekrardan 2'ye bölünür mü? Bölünür. Tekrar 2'ye bölersem arkadaşlar ya da şunu da yapabilirsiniz. Direkt çarpıp 6'ya bölsem olur mu hocam? Olur. Tabii ki de. Niye olmasın? 3. Bunu 2'ye bölsem 14'ü 2'ye böldük 7. 2, 720. Arkadaşlar bir zahmet artık mesela neyse çarpmayalım. Direkt bölelim. 7'nin içinde 3 kaç defa vardır? 2, 2 kere 3 6 kalan 1. 12'nin içinde 4.
240 çarpı 5. Çarptınız arkadaş. 5 kere 0 5 20 elde var 2 10 12. Ne oldu arkadaşlar? 1200. Gördüğünüz gibi cevap da burada var. Evet, diğer sorun, boşluk bir yer arıyorum da şöyle. Heh. Bu sefer yakıt gideri kaç TL'dir diye soruyor arkadaşlar. Yine tamamı 360 derece. Aa, yakıt gideri verilmemişti. Süper. Yakıt gideri verilmediyse biz bir bulalım. Arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi bir kere verilenleri bir yazalım. 90, 150, 72. Şuranın burayı bulmak için ne yapacağım? Tamamından çıkartacağım. 90 artı 150 artı 72 artı x eşittir 360 diyorum arkadaşlar. Ne oldu burası? 240 artı 72 312. Karşıya atarsam 360 eksi 312'den ne gelecek? 48. X'i bulduk. X dediğimiz yakıt. Yakıt diyelim direkt. Yakıt eşittir 48. Şimdi oranı demiş şurada yazmıştık. Oranını yazalım artık. 360'ın 48'e, 2880'in x'e. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz yine aynı şekilde. 360 çarpı x 48 çarpı 2880 bölü. Her tarafı yine aynı şekilde 360'a bölüyoruz arkadaşlar. Gelelim bölelim. 0 ile 0'ı götürdüm. İkisi de 6'nın katıdır değil mi? Burası 6 oldu, burası 8 oldu. Yine 2'ye bölünür ikisi de. Burası 4 oldu, burası 3 oldu. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bu 3'e tam bölünüyor mu bilmiyorum. Böleceğiz beraber. <laughs> 28'in içerisinde 3, 8 defa. 8 kere 3, 24. Kalan nedir arkadaşlar? 48, 48. Oo. 9 kere var. Ne yaptık biz? 9 kere 3, 27. Kalan 1, 18'de 6. 96 geldi. Şunu şuna böldük. 96 geldi. 96 çarpı 4. 24 elde var. 2. Arkadaşlar. 36, 38 yani 384. Bakın burada da var arkadaşlar cevaplarını vermiş. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.